Evet görüyor musun? Enflasyon 70 lira yapmış köfteyi.
He?
Enflasyon.
Enflasyon uçtu da ondan.
Ondan değil mi?
Tabii tabii.
Evet. Şu güzelliğe bak. Pardon abi şöyle bir geçeyim de. Usta abim gerçekten sokak lezzetlerinin bir numara. Kendisi
Yaşar.
Ankara pazarda ses veriyor.
Tamam. Tamam. Oradan iki tane domates sonra.
Ömer abim evet. Süper değil mi?
Her hafta sonu buradayız.
Her hafta buradasınız. Harika. Abla <laughs> telefonla görüşüyor. Prenses nasıl köfte amcam? Çok tatlı değil mi?
Güzel mi köfte?
<laughs> Geliyorsunuz her hafta buraya gelip yiyorsunuz değil mi efendim?
Burada yiyoruz her hafta.
Biz de bunu duyduk ustam, Yaşar ustamı. Takip ediyor. Gerçekten reyting.
Evet, çok lezzetli.
Gittiğimiz semt pazarlarda var ya. Adam mahalle gelip yiyor diye.
Şimdi onu konuşuyoruz.
Rahel kaç yaşından beri yiyorsun Rahel?
Dükkan açsa dükkanın üzerine kuyruk oluruz. Kapısında herhalde bekler yeriz diyoruz.
Değil mi?
Rahel şu an 4 yaşında.
Afiyet olsun ablacığım. Evet.
1 yaşından beri Yaşar Usta'nın köftesini yiyor.
Duyuyorsun değil mi Ömer abi?
Maşallah afiyet olsun.
Değil mi Rahel'cim?
<laughs> Abi nasıl lezzet abi?
Nasıl, çok seviyor musun buranın köftesini?
Burası Çankaya Yıldız Pazarı.
Abi sen iki yarıma değil mi?
İki yarım abi.
Güzelliğe bak, güzelliğe bak.
Ay yavrum ay.
Vay ya.
Afiyet olsun baba, yarasın. Buyur baba.
Allah çalışsam.
Geldim.
Evet abi sen...
Abi 10 senedir yerim köfteyi.
Evet.
Bu pazara sırf bu köfte için gelen insanları tanıyorum.
Burada değil mi? Sen kaç yaşında başladın dedin abi? 14 yaşında.
Ben 14 yaşında geliyordum, bu köfteden yiyordum. Ben şimdi 33 yaşındayım.
Evet.
Hala yiyorum.
Aynı köfteyi değil mi?
Benim pazarla bir işim yok. Ben köfte yemeye geliyorum buraya.
Allah Allah.
Pazar. Ve benim gibi buranın halkı da geliyor. Bakın etrafa hep
Bilenler,
Evet, evet.
buranın halkı var. Allah aşkına.
tanıyanlar, lezzet tatanlar geliyorlar.
<laughs> Geliyor değil mi? Evet abi siz.
Abi ben İstanbul'dan geliyorum. İlk defa yiyorum. Çok meşhur olduğunu dün söylemişti.
Bu köfte.
Bugün pazar olacak.
Evet.
Gideceğiz orada köfte yiyeceğiz. Akıllara zarar. Mükemmel bir köfte dedi.
Abi.
Bunun parayla alakası yok abi. Lezzetle alakası var.
Aynen.
Duyuyorsun değil mi Ömer Baba? Ömer Baba da Hacı Bektaş'tan geldi.
Severek yiyoruz abi.
Tamam, nasıl gidiyor bugün?
Çok şükür iyi.
Yıldız'dasın bugün.
Evet.
Evet.
Çankaya Pazarı'ndayım abi.
Çankaya Pazarı'ndasın.
Evet. Buyurun abiler.
Lezzet gene süper damaklara.
Aynen.
1,5 ekmek yap.
Bir de parolan vardı Yaşar Ustam, bir parolanı tekrarlar mısın burada?
Ankara'da varsa işi bırakırız biz bu işleri.
Bu işi diye ya. Of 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 of.
Herkes mesleğine.
Evet değil mi?
Yaşar, marfa yolla.
He.
Marifa yolla bir de şey ablanın 1,5 ekmek var bak bir tüp.
Güzelliğine bak.
70 amca.
Ay yavrum vay.
Of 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 of.
Yemede yanlar ustam.
Vallahi ustam ya, şöyle ustam şöyle.
Bunu çek Yaşar. Bugün Yaşar Usta'yı çek.
Yaşar sucuda para al.
Çekeyim çekeyim Yaşar ustam.
Herkes sanatına der.
Para da al çek.
<laughs>
Herkes sanatına.
Para da al.
Hadi baba.
Yaşar.
Ha baba.
Bunlar kimin?
Masaya vereceğim abi. Sen bir ver. Bütün de masaya.
Köftesi lezzetli değil mi?
Harika.
Değil mi?
Harika.
Ablacığım yiyorsunuz. Pazara geldiğinizde mi yoksa normalde gelip yiyorsunuz mu?
Şimdi size bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Benim eşim de aşçı.
Evet.
Çok güzel Akçaabat köfte yapar.
Evet.
Çok güzel Trabzonluyuz. Ama bayıldım bu köfteye.
Bu lezzeti değil mi?
Çok güzel.
Biz bu 6. pazartesi takip etmemiz gerçekten bu işi yapıyor.
Çok güzel. Hı hı.
Değil mi?
Kesinlikle. Ellerine sağlık olsun. İnşallah bozmaz.
Bir de değil mi?
Genelde bu işler böyledir biliyorsunuz.
Bozacağını zannetmiyorum ya. Kutlu Usta.
İnşallah. Hadi bakalım inşallah ama çok güzel.
<laughs> Çok güzel değil mi? Afiyet olsun.
Çok güzel. Ustamızın ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sağ olun.
Evet.
Tamam Allah
Yaşar Usta, Kudüs Ustam nasıl gidiyor?
İyi.
Evet bugün
Özettir ya.
abi gerçekten müşterilerin ya pazar olmasa bile geliyoruz diye ya. Pazar yaptık bile alışveriş diye. Bu nereden geliyor Kudüs Ustam ya? Lezzet durağı.
Lezzet durağı bura abi ya.
Evet.
Sevgisini veriyor usta, sevgisini veriyor usta.
Yaşar ablaya say.
Sevgisini değil mi? Of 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 of.
Aynen öyle. Bu iş sürekli aşkla yapıyor.
Şuna bak, şuna bak, şuna.
Usta,
Sokak milletleri.
Ustam.
Merhaba abicim.
Ablam bak çocuğunu arıyor şimdi çocuk gelsin gitsin diyor. Benim diye eşim de diye bu işi yapıyor ama diye bu lezzeti alamıyorum ben diye. Duyuyorsun değil mi?
Evet.
Kutlu Ustam.
Bulamaz ki hiçbir yerde. Kesin hocam bunu.
Şuna bak, şuna bak. Of.
He.
Biberlere bak, biberlere bak, biberlere.
Güzelliğine güzelliğine bak ha.
Şuna bak, şuna bak abi, şuna bak.
Say.
Şuna bak ya, şuna bak.
Say.
Şuna bak. Evet.
Selek şu an bu ana kadar çektim.
Tamam, tabii, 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 tabii.
Vallahi ne işler attın usta usta.
Evet abi afiyet olsun.
Çok teşekkürler.
Yine karşılaştık size Yıldız Pazarı'ndan, Lezzet Durağı'nda.
Evet, evet, evet. Hep buradayız.
Evet.
Köftemizi yiyoruz. Kabakini postasını bekliyoruz.
YouTube kanalında seyrediyor diyor. <laughs> Evet, teşekkür ederim abi.
Evet, hep aboneyiz ve hastasıyız.
Evet.
Hem köftenin hem bu kanalın hastasıyız.
Teşekkür ederim abi.
En güzel günler diliyoruz. Afiyet olsun, keyfiniz bol olsun.
Abi lezzet nasıl? Sana da lezzet sorayım.
Lezzetimiz çok güzel.
Evet.
Yaşar Usta'ya teşekkür ediyoruz. Her hafta gelmeye gayret ediyoruz.
Evet.
Yiyoruz. Herkese de tavsiye ediyoruz.
Abim yeni mi geldi yoksa da abim?
Ben geldim bir iki de sizden karşılaşmadık.
Evet.
İlk defa karşılaşıyorum seninle.
Evet abi. Ben çok seviyorum abilerimi. Sağ olsunlar.
Onlar da sizi çok seviyorlar.
Evet. Afiyet. Lezzet nasıl abi?
Lezzet mükemmel ya.
Mükemmel değil mi?
Süper, süper. Çok güzel.
Evet. Başkentleri buraya davet ediyoruz. Evet.
İşte budur.
<laughs> Evet abi. Süpersin abi. Evet. Bu da lezzet durağına gelmiş. Hı? Afiyet olsun. Hı.
Hı hı. Çocuk ne yapsın? Ablacığım siz devam geliyorsunuz mu buraya?
Yok, ilk kez geldik.
İlk geliyor ama köfteyi yedikten sonra her zaman bunun sonra abonesi olursunuz buranın.
<laughs> Evet, ilk kez deniyoruz.
İlk kez. Evet. Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar Çankaya Yıldız'dayız. Neredeyiz? Süper sokak lezzetlerindeyiz. Kuddüsü abinin böyle barnak ısıtacak köftesinin tezgahının başındayız. Evet Ömer abi buyur.
Abim hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Kaç yıldır bu köfte işini yapıyoruz?
35 yıldır.
35 yıldır abim bu işi yapıyormuş maşallah ama süper bir lezzet. Gerçekten ben ilk kez geldim. Hep sizin kanalınızda izliyordum ben bunu. Bugün tattım. Hakikaten çok güzel köfte lezzeti var. Ben burada birkaç kişiye de tanık oldum. Abi biz pazar için değil de buraya <laughs> köfte yemeye geldik dediler.
Buyur.
Gerçekten çok hoş bir şey. Ya insanların buradan direkt pazara değil de bu köfte yemek için gelmesi güzel bir şey.
Afiyet olsun abi.
Çekmesi değil mi Ömer abi?
Vallahi güzel bir şey. Size hayırlı işler diliyoruz. İşiniz rast gelsin.
Sağ ol abi. Allah razı olsun.
Çok güzel. Müşteriniz bol olsun arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Ünal Bey size de teşekkür ediyoruz. Arkadaşlara da hayırlı işler.
Hadi haydi.